Yavaş yavaş konserimizin sonuna geliyoruz. Şimdi laf aramızda Neşet Usta'nın tabiriyle sizden sır çıkmaz. Sizle bir şey paylaşmak istiyorum. Bana türkü söyletmemek için beni bu akşam sunucu yaptılar.
Olmaz hocam, istiyoruz.
Hayatımda ilk defa sunuculuk yapıyorum.
İstiyoruz. Olsun.
Vallahi bayağı zor bir işmiş. Dermanım kesildi, takatim kalmadı yani. Fakat bir taraftan da bir türkü söylemeden eve gitsem gözüme uyku girmeyecek.
<laughs> Evet, evet, evet.
Vallahi siz onaylarsanız
Onaylıyoruz. Evet. Hocam sen neymişsin ya?
Şimdi söyleyeceğim türküyü ilk olarak İzzet Altınmeşe derlemiş. İzzet Altınmeşe, Neşet Ertaş'la çok iyi bir dost. Diyor ki Neşet Usta'ya, sana bir türkü vereyim. Senin yaşamını biliyorum, senin yaşamına uyan. Sen bu türküyü söyle. Neşet Usta da kendi yaşamına uygun şekilde bazı sözlerde bir takım değişiklikler yaparak bu türküyü söylüyor. Yazımı kışa çevirdim, namı diğer Leyla.
Ne söylesem boşa Leyla, ne söylesem boşa Leyla, boşa Leyla. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leyla, ne söylesem boşa Leyla, boşa Leyla. Her an gözümden perdesin, nereye baksam sen oradasın. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leyla, gökte uçan kuşa Leyla, kuşa Leyla. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leyla, kuşa Leyla, kuşa Leyla, kuşa.
Gerçekten de sürpriz oldu. Hiç haberim yoktu. Teşekkür ediyorum.